Meslek sırrı söylenmez derler ama biz öğrenmeye geldik. İşte o muhteşem 9 karışımlı Türk kahvesini tatmaya geldik. Hadi gelin hep birlikte bu işin sırrını öğrenelim. Bir de tadına bakalım.
Sadece markayı tanıtmakla olmuyor. Aynı zamanda ürünün nasıl yapılışını da size anlatayım. Şöyle her fincan için bir ölçek kahve koyuyoruz. 9 karışımlı kahvemizden. Bu isteğe bağlı bir şey. Tabii el lezzeti çok önemlidir. Püf noktalarından biridir. Çok hafif bir soda koyarsanız onun yanında hemen şu şekilde bunu sütle de yapabilirsiniz. Bilginiz olsun. Biz suyla yapıyoruz şu an. Bu şekilde. Şeker koymamıza gerek yok. Salep ve keçi boynuzu içinde olduğu için zaten şeker karışımını dengeliyor. Çırpıcımızla bütün kahvenin birbirine karışması için çırpıyoruz. Ekstradan Türk kahvesi içine koyabilirsiniz. Bilginiz olsun. İsteyen Türk kahvesi şeklinde cezvede de yapabilir. Ama daha pratik olmasını istiyorsanız kahve makinesini kullanabilirsiniz. Cezvede yapan kişiler için de önereceğim kısık ateştir. Şöyle kahvemize bırakıyoruz makineye.
Türk kahveniz hazırlanıyor.
Türk kahvesi ve köz ayarında pişiriyoruz. Pişirdikten sonra fincanımızda sunumumuzu yapacağız. Şöyle isteğe bağlı çikolata koyabilirsiniz. Fincan şeffaf fincansa hatta şöyle bir şey de yapabilirsiniz. Şöyle bakalım. Malatya'dan geldim Sivas'a. Deprem sonrası geldim. Malatya'da var olan mağazaların yıkılması sebebiyle, ağır hasarlı olması sebebiyle buraya gelip bir mekan açmayı düşündük. O yüzden geldik. Sivas güzel bir şehir. Örfümüze, adetimize çok yakın bir şehir olduğu için burayı seçtik. Aynı zamanda kendi memleketime yakın olduğu için. Yıllardır kahve işiyle uğraşıyorum ben. Kahveyle hikayem şöyle başladı. Öğrencilik zamanımda baristaları izliyordum. Hoşuma gidiyordu. Sonra kahveyi nasıl yapabilirim? Nasıl kendime özgü bir marka yaratabilirim diye düşündüm. Ve bir kendime özgü bir marka yarattım. Bros Bottega markası bana ait patentli bir ürünümdür.
Bizde her, her türlü kahve mevcut şu an. Türk kahvesi, işte dekor soslar, kış çayları, kahve şurupları, işte filtre kahveler, espressolar, dünya kahveleri. Ama içlerinde en önemli olan şeylerden biri bizim kendi 9 karışımlı kahvemizdir. Şöyle göstereyim ben size hatta. Şu şekilde bir kutuya sahip dış kabı. İçinde işte Yemen kahvesi, keçi boynuzu, menengiç kahvesi, salep, damla çikolata, krema, damla sakızı, karamel ve Brezilya kahvesi var. Buradaki asıl amacımız şu. Osmanlı tatlarını Brezilya kahvesiyle birleştirerek nasıl bir saray lezzeti elde ederiz? Bu şekilde yola çıkarak başladım. Şu an çok şükür. Yani sloganımız da zaten Brezilya kahvelerini Osmanlı'nın kattığı tat olarak çıkarttık sloganımızı. Şu an yani Türkiye haricinde Azerbaycan, Lübnan, Gürcistan buralarda çalışıyorum. Oralardaki büyük kafelere ve toptancılara veriyorum kahvelerimi. Satış amacımız öyle. Sivas için şöyle diyebilirim. Yerimiz Kılavuz'da. Gelip kahvelerimizi tadabilirler. Ücretsiz bir şekilde tadabilirler. Bizim amacımız sadece markamızı tanıtmak yani burada. Onun haricinde menengiç kahvemiz var. Asırlık değirmende dövülerek sıvı hale geliyor. Bu tamamen doğal. %100 doğal ve aynı zamanda bütün ürünlerimizde helal damgası vardır. Menengicin de hem akciğere, hem mideye, hem bağırsağa faydasını saymakla bitmez yani. Yani bir senedir ben buradayım. Bir senedir yani elhamdülillah çok şükür yani talep çok güzel. İçen beğeniyor. Ve gerçekten artık kahve kültürü yani sene olmuş 2024, her evde kahve makinesi var yani. Ciddi anlamda da kahveye bir yoğunluk var. Şu an bizim yaptığımız işlerde de hani gelen siparişlerde de bu göz önünde zaten.